Arkadaşlar
Buyurun.
e, şimdi
Evet.
e, admin odasının üstündeki oda var ya, e, kontrol odası.
Tamam.
Kontrol kısmı.
Evet.
Orada buldum Emre'yi.
Tamam.
İsmail, İsmail motor bölümünün tarafındaydı. Oradan beraber çıktık geldik. Önümde Abdi vardı. Abdi'nin peşine takıldım.
Hı.
Dedim bu nereye gidiyor?
Ne?
Evet.
Fakat ben Abdi'yi odada görmedim. Nereye gittiyse farklı bir yöne gitmiş olabilir ama cesetten uzaktaydı.
Tamam.
Tamam.
Uzaktaydım evet. Ben hiç kimseyi görmedim.
Yani uzaktan geldi oraya.
Ben seni de görmedim.
Ben Burak'ı görmedim.
Ben
Ben ben ben Abdi'yi hiç görmedim aranızda.
Ben,
Ben şöyle şöyle bir tezim var. Selim abinin katil olmadığını düşünüyorum. Çünkü görev sırasına göre yaptı. Önce yukarıdaki kapağı açtı, sonra aşağıdaki kapağı açtı. Bunu katil yapamıyor, göremiyor. Ve bilmiyorum, bana masumluğundan Abdi bu oyunda bana masum geldi ve Burak diyorum ben ya tahminen.
Ben kimseyi görmediğim için
bana da Burak bana da şimdi şöyle, Abdi o odaya girip o odaya girip adamı vurup çıksaydı ben koridorda görürdüm.
Selim abi. Bana da Burak gibi geliyor vallahi.
Abdi değil gibi geliyor ama öncesinde vurmuş olabilir mi onu bile bilemem ya.
Abdi sen
Ya ben ben
Bak az önce
kime verdin oyunu?
Ha?
abi az önceki aynı hatasını yapıyorsunuz.
ben ben skip ben skip yaptım.
Ha. Beni, beni hiç dinlemeden yapıyorsunuz.
Ben çünkü kimseyi görmedim.
Az önceki aynı hatası.
Emre'yi Emre'yi başında gördüm. Ben sağlık odasındaydım. Bu bir şey dolduruyorum diye.
Tamam ulan ben kimseyi görmedim.
Ediyor.
Ama
Ben Burak diyorum. Selim abi Burak bak bu. Eğer Abdi direkt Burak deseydi Abdi'ye verecektim.
Bir şey değişmeyecek ki. Ben
Ya sizin sikimize tüküreyim ben ya. Abdi. Burak'tı lan bu.
<laughs> Beyler Burak direkt önümde kesti adamı.
<laughs> Manyak. <laughs>
<laughs> Göz...
Sen nereden çıktın lan?
Selim abi kimi gördün?
Abi direkt Burak önümde kesti herif. Önümde bir kasap gibi doğradı.
Oğlum sen nereden çıktın şerefsiz?
Selim abi, Abdü ben sana demedim mi Burak diye?
<chuckles>
Abi ben Burak'tan şüpheleniyordum. İsmail senin peşinden döndüm.
Burak abi <unintelligible> ya.
Bak bu ara direkt ortadan doğradı geçti.
Hayır Burak ben var ya Burak abim beklemiyordum. Ben arkama sizi taktım. Birini takayım çünkü ben şüpheleniyorum üçünüzden de. Burak abi hiç beklemeden kesti. <chuckles>
<laughs>